Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu alma-verme dengesi. Sağlıklı tüm ilişkilerde iş, arkadaşlık, sevgililik, hatta ailevi ilişkilerimizde bile denge olması esastır. Anne baba olarak bile çocuğun size saygı duyması yetmez. Sizin de çocuğunuza saygı duymanız gerekir. Örneğin anne baba çocuğu eleştirebiliyorsa çocuğun da anne babayı eleştirebilme hakkı olması gerekir. Bir aile içinde ebeveyn çocuk ilişkisinde bile fedakarlıkların, sorumlulukların tek taraflı olması haksızlıkken alma-verme dengesinin bozuk olduğu hiçbir ilişkinin sağlıklı yürümesi mümkün değildir. Alma-verme dengesi olan bir ilişki nasıl olmalıdır? Siz güven vermelisiniz. Karşı taraf da size güven vermeli. Siz saygı duymalısınız. Karşı taraf da size saygı duymalı. Siz dürüst olmalısınız. Karşı taraf da size karşı dürüst olmalı. Siz yardım etmelisiniz. Karşı taraf da size yardım etmeli. Siz destek olmalısınız. Karşı taraf da size destek olmalı. Siz karşı tarafı mutlu etmelisiniz. Karşı taraf da sizi mutlu etmeli. İşte ancak böyle bir ilişkide alma-verme dengesi sağlıklıdır. Fedakarlıkların tek taraflı yapıldığı, bir tarafın çok verici olduğu bir ilişkinin sağlıklı bir şekilde yürümesi mümkün değildir. Verici olmanın da fazlası iyi değildir. Elbette birine bir yardım ederken karşılık beklenmez. Ben sana bu yardım ettim, şimdi sen karşılığında bana bunu yap dersek bu çıkarcılık olacaktır. Ancak yardımlar, iyilikler, destek tek taraflı oluyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Her türlü ilişkide denge esastır. Örneğin fazla samimiyet saygıyı azaltır. Fazla iyilik sınırlarınızın yerle bir olmasına yol açar. Dengeyi korumak, aşırılıklardan uzak durmak olması gerekendir. Sadece bir tarafın çabaladığı ilişkilerde huzur olmaz. İdeal olan denge kurabilmektir. Doğru insanlar, doğru arkadaşlar sizi yormadan hak ettiğiniz değeri siz talep etmeden veren kişilerdir.
Eğer bazı insanlar hakkınız olan saygıyı size vermiyorlarsa ve siz o saygıyı, sevgiyi kazanmak için, onları kazanmak için büyük çabalar gösteriyorsanız bu kendinize yapacağınız haksızlıktır. Alma-verme dengesi hayattaki adaletin terazisi gibidir. Genellikle hayat bize büyük mutlulukları, büyük başarıları, büyük çabalar sarf etmeden vermeyecektir. Birçok insan büyük mutluluklar yaşamadan önce büyük sıkıntılar çekmiştir. Başarılar elde etmek o kadar kolay bir şey olsaydı herkes elde edebilirdi, öyle değil mi? Zaten çaba göstermeden büyük başarılar elde etmek haksızca olmaz mıydı? Aynı zamanda emekler vermeniz, büyük mücadeleler göstermeniz o şeye sahip olduğunuz zaman onun kıymetini daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Büyük mutluluklar, güzel şeyler size kolay sunulmaz. Sunulsa bile onu kaybetmemek için yine sınanıp büyük mücadeleler vermeniz gerekecektir. Eğer fark ettiyseniz hayatta iyi şeyler ve kötü şeyler ardı sıra birbirinin sonrasında bitişik olarak gelecektir. Ben mesela yaşadığım bir olumsuz şeyden sonra acaba şimdi güzel ne olacak diye düşünürüm. Birbirini takip eden iniş ve çıkışlar sonrasında yaşananlara bir bütün olarak baktığımızda hayatta bir denge olduğunu görürüz. İçimizde de eril ve dişil enerji dengede olmak zorundadır. Yani bir insan sürekli vermek istiyor ama almak istemiyorsa o insanın iç dünyasında bir dengenin de bozuk olduğunu söyleyebiliriz. Almayı da bilmemiz gerekiyor, vermeyi de bilmemiz gerekiyor. Bazı insanlar sadece vermekten hoşlanır, bir şey alma konusunda engel yaşar. Alamam, istemiyorum der. Alma konusunda da kendimizi, almayı kabul etme konusunda da kendimizi geliştirmemiz önem taşıyor. Sadece vermek yeterli değil. Hem alma konusunda hem de verme konusunda bir denge kurmak zorundayız. Evet arkadaşlar, alma-verme dengesi konusunda anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.